Bu arada şunu unutmayalım ki Miyase teyze 92 yaşında.
Evet.
Sorulan her sorunun bilincinde, farkında, gayet mantıklı cevaplar veriyor. Yani akıl sağlığı da yerinde. Muhabir Murat'ı bir bağladık biz. Şimdi ben ona bir şey sormak istiyorum. Murat'cığım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Murat, tabii biz Miyase teyzenin yüzünü görmüyoruz ya. Göstermiyor. Tamam, saygı da duyuyoruz. Sen nasıl görüyorsun? Miyase teyzeye baktığında 92 yaşında eziyet gören, itilen, kakılan, sokağa atılan, hatta iddia edildiği gibi dayak yiyen bir kadın mı var karşında?
Kesinlikle hayır diyebilirim. Çünkü 92 yaşında bir teyzemiz bizi karşıladı. Yine torunuyla birlikte gayet dinç, akıl sağlığı yerinde, sorduğumuz her soruya çok net şekilde cevap veren bir teyzemiz bizi karşıladı. 92 yaşında dediğimiz gibi ama öyle yüzünde ya da vücudunda çok belirgin olabilecek hiçbir yara bere yoktu. Ve sorduğumuz her soruya gayet mantıklı, gayet ciddi bir şekilde cevap verdi. Biz çok net şekilde kendisine işte Neşe Hanım sana şiddet uyguluyor mu diye sorduk. Kesinlikle Neşe benim kızımdır. O bana hiçbir şekilde bir şiddet uygulamadı bugüne kadar. Hiçbir sorun yaşamadık ve yine diğer çocuklarla ilgili sorduğumuz her soruyu da çok net, açık bir şekilde cevapladı Miyase teyze. Diğer çocuklarının kendisine bakmadığını, bir bayram günü dahi kendisini aramadıklarını, maddi hiçbir zaman bir desteğin olmadığını, yaşadığı tüm sıkıntıları Neşe Hanım'la birlikte çözdüğünü, Neşe Hanım çalışarak eve baktığını anlattı. Yine torununun 6 aylıkken yanına getirildiğini ve 6 aylıktan bugüne kadar torunuyla beraber yaşadığını ifade etti. Ama dediğim gibi öyle yüzünde ya da çok belirgin olarak bir şey görünmüyordu. Bir şiddet uygulandığına yönelik hiçbir belirti görmedik biz.
Yani şey anlamında da, ruhsal anlamda da hani dikkatini çekerdi senin. Ürkek, korkak, yalan söylemek zorunda kalan korktuğu için. Öyle bir ses tonunda da öyle bir şey yoktu. Bir de ben şu kadarcık karede gördüm. Ev gayet tertemiz. Sanki üstü başı da böyle mis gibi tertemiz. O konuda da biraz bilgi verir misin bize Murat?
Evet, ruhsal anlamda da hiçbir sıkıntısı dediğimiz gibi yoktu. Sorduğumuz her soruyu çok net şekilde, hiçbir şekilde tereddüt etmeden cevapladı Miyase teyze. Evde dediğimiz gibi çok temiz bir evdi ve biz habersiz bir şekilde aslında gittik. Biz oraya gidene kadar Miyase teyzenin bizim oraya gidişimizden haberi yoktu. Torunun haberi yoktu. Biz kapıya vardığımız zaman kendilerini aradık ve geldiğimizi söyledik ama hemen kabul ettiler bizi. Hiçbir şekilde tereddüt etmeden hemen bizi kabul ettiler ve Miyase teyze çok sağlıklı bir şekilde kapıyı bize açtı. Kendisi açtı torunuyla birlikte. İçeride bizi ağırladı, dualarla uğurladı yine aynı şekilde kendisi oruçlu, Allah kabul etsin. Dualarla uğurladı bizi.
Verdiği bütün bilgileri çok net, hiçbir şekilde düşünmeden, hiçbir şekilde öyle kafasında kurgulamadan direkt cevapladı. Çok açık sözlüydü aslında ki akrabalar da vardı. Biz akrabalarla da görüştük orada. Yan komşularında akrabaları vardı. Yine oturdukları ev bir akrabalarına ait. O akrabalarıyla da biz görüştük. Onlar da Miyase teyzeyi destekler nitelikte bizimle konuştular. Miyase teyzenin doğruyu söylediğini, diğer çocukların aslında Neşe Hanım hakkında söylediklerinin çok doğru olmadığını, Neşe Hanım'ın annesine şiddet uygulamadığını, evinin bakım geçimi için gece gündüz demeden çalıştığını onlar da bize doğrular nitelikte konuştular.
Teşekkür ederim Muratçım. Evet Neşe, şimdi Yusuf abin bağlanmıştı. Ayşe ablan bağlanmıştı. Onlar tam aksini iddia ediyordu. Biz gözümüzle gördüğümüzü konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Şimdi onlara söyle, Yusuf'la Ayşe'ye özellikle. Bu arada İbrahim abin telefonu kapattı. Bir işim var demiş, müşteri var demiş galiba, esnaf mı nedir bilmiyorum ama.
Marketi var.
Şimdi onlara sor bakalım, söyle bakalım. Yani hani siz böyle diyordunuz, işte buyurun konuştuk, her şey ayan beyan ortada.
Neden? Bu çığlığı atacağım ikinize, biliyor musunuz? Neden? Neden? Beni hayatıma ellerinizle, dilinizle canıma zehiri soktunuz. Kalbime ateşi soktunuz. Yüreğime alevi soktunuz. Her bir nefes alırken bir kemiğimin kırılmasına sebep oldunuz. Neden? Neden ben buraya çıktıktan sonra dahil arayıp demiyorsunuz ki tamam bizde de hata var, onda da hata var. İkimizde iki taraflı da hata var. Biz de yaptık, o da yaptı. Neden bunu demiyorsunuz da hala beni suçluyorsunuz? Hala benim üstüme geliyorsunuz. Neden canımı yaktınız? Neden bunca ızdırap? Yüreğinizdeki o kin ne? O nefret ne? Nereye kadar gideceksiniz? En fazla 20 gün. Buradan çıktıktan sonra Allah işimi rast getirirse 20 gün sonra tamamıyla sizi hayatımdan sileceğim ben.
Ne olacak 20 gün sonra Neşe?
20 gün sonra Allah nasip ederse, işim yoluna girerse adres gizliliği yapıp başka şehre taşınacağım.
Aa, anneyi de götüreceksin.
Anneyi de götüreceğim.
Ama buna hakkın yok ki anneyle ilgili özellikle. Var mı hakkı böyle bir şeye?
Yani yok da tabii böyle bir, yani şöyle anne sonuç itibariyle velayeti altında değil, gidebilir. Netice itibariyle birlikte yaşıyorlar. Yani saklama gizleme belki etik olmaz da ben şunu belirteyim de şimdi yani kocasından ayrılmış 6 aylık bebeğiyle babasının evine sığınmış bir Neşe var ve ona sahip çıkmayan abileri var.
Yok.
Ben bunu kabul edemiyorum ya gerçekten. Ne olursa olsun rahmetli babasına bakmış, hala 92 yaşındaki annesine bakmaya devam eden bir Neşe var ama ondan nefret eden abiler var.
Neşe annesini göstermek zorunda abilerine. Sonuçta anne evlat arasındaki bağı koparamaz. Ama Neşe ile annesi ortak bir kararla başka bir yere gidebilirler. Buna engel değil. Zaten annesinin söylediğine göre bayramda bile gelmiyorlarmış. Sadece bir tane Muş'taki evladı geliyormuş.
Bir uğradı geçti diyor.
Hepsi maaş alıyor. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Ama bir günde 10 kuruş 5 kuruş cebime tutuşturmadılar diye bir elbise almadılar diyor.
Bir elbise, bir eşarp.
Netice itibariyle belli ki Neşe'den başka kimsesi yok. Yani evlatları var ama varlığı ve yokluğu belli olmayan evlatlar. Neşe yanındayken bu kadar destek, ya bırak da Neşe'nin hatası da olsun, siz de onu artık hoş görün. Görmeyi verin bazı şeyleri ya.
Ya altı tane Neşe'den başka altı kardeşten bahsediyoruz.
Evet.
Yani 6 tane çocuğu daha var Miyase teyzenin.
Evet.
Kardeşim diyor ya hani geldik biz göstermedi Yusuf Bey diyor ya. Ben o kapıları kırarım ya. Benim annemi göstermiyor diye giderim, ne karakol
Yani.
Öyle bir şey...
bırakırım ne savcılık bırakırım, benim annemi göstermiyor diye. Senin dövmesini biliyor sokakta adamla kol kola gördüm diye. Şimdi hadi şimdi konuşun o zaman Yusuf Bey. Ayşe Hanım bu arada bir arkadaşını bağlayacağım senin.
Tamam.
Senin ablan Ayşe yememiş içmemiş. Senin o arkadaşını aramış.
Ne?
Evet. Ama ne demek için aramış biliyor musun? Bir bağlansın da kendi söylesin. Alo. Alo.
Alo.
Efendim merhaba, adını vermek istemiyor. Sen Neşe tanısan bile söyleme adını. Bizde var adı, sonra söyleriz sana.
Tamam. Tamam.
Evet buyurun, sizi Ayşe mi aradı ablası Neşe'nin?
Evet, merhabalar Serap Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, siz?
Bizler deyiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet Serap Hanım, beni 3-4 gün önce aradılar kendileri. Baktım başka bir numara, iki tane numarayla ayrı ayrı farklı farklı numaralarla beni aradılar. Açmak istemedim. Çünkü rehberimde kayıtlı olanları açmıyorum. Bir baktım açayım dedim. Baktım aradılar. Açtığımda bir baktım ki merhaba Seval Hanım'la mı görüşüyoruz? Evet buyurun benim dedim.
Hı.
Dedi ancak sen bize yardımcı olabilirsiniz. Peki dedim siz kimsiniz? Bana isminizi zikreder misiniz dedim. İşte ben dedi Yusuf'un oğlu oluyorum dedi. Ha pardon, Mustafa Karadeniz'in oğlu oluyorum. Şeyde bayan da hanımı oluyormuş. Hanımı oluyormuş. Ondan sonra bir Aradılar, arayınca da işte sen bize ancak yardımcı olabilirsin. Peki dedim, ne diye ben sizi tanımıyorum. Sadece isminizi duydum ama ne görmüşlüğüm var ne tanımışlığım var ama Neşe Hanım'ı dedim tanıyorum dedim. Hani bana ablam dedi bayağı hani bana yardımcı oldun dedi. Hani çünkü Neşe Hanım söylüyordu zaten kendisi. Bana bunları yapıyorlar, bunları yapıyorlar. Hatta son Sakarya'ya gideceği zaman da hani benim evimde 15-20 gün kaldı Serap Hanım.
Sizden ne istediler?
Ondan sonra
Bana Ayşe ablası aramış sizi diye geldi bilgi ama Ayşe ablası aramadı mı sizi?
evet, Ayşe ablası da aradı.
Ha.
Mustafa Karadeniz'in de oğlu beni aradı.
Ne istiyorlar?
Hatta mesaj bile yazdılar.
Sizden bu işi düzeltirsen derken neyi kastediyorlar? Ne istiyorlar sizden?
Hayır, belki onlara hayır düzeltmek amacı değil Serap Hanım. Sadece şahit ben sizi tanımıyorum etmiyorum dedim ama Neşe Hanım'ı tanıyorum dedim. Hani Neşe Hanım'ı çok iyi tanıyorum. Hani benim evimde kaldı, yardımcı da oldum her konuda. Kendisi biliyor Neşe Hanım. Ama yani kalkıp da ben size dedim kesinlikle hadi bir de hani programa da çıkmışlar zaten. Hani ben sizi tanımıyorum etmiyorum. Ben ne diye size şahitlik vereyim?
Ne şahitliği?
Ne diye yani?
Sizden ne şahitliği istiyorlar?
Şey şahitliği, yani Neşe Hanım'ı kötülemek için yani ben ona arkadaşımmışım ya.
Ha, ekran, yani programa bağlanıp kötüleyin mi diyorlar?
Ben dedim kesin. Tabii tabii aynen öyle. Aynen öyle Serap Hanım. Ondan sonra hayır dedim. Bir daha beni rahatsız etseniz, siz zaten benim telefon numaramı nereden buldunuz dedim.